Fatma. Ne olmuş burada? Neden kimse yok? Ben hemen malumat alırım sultanım. Sultanım. Ne bu dairenin hali Fidan? Neden kimse çalışmıyor? Ben size burası derhal bitecek demedim mi? Sultanım Gülfem Hatun geldi. Durdurmamız emir buyurdular. Onun ne haddine böyle bir emir vermek? Ben de sual ettim. Neden dedim. Sana mı hesap vereceğim diye kızdılar. Git çağır şunu. Bakalım derdi neymiş. Emredersiniz sultanım. Efendim sabrımı zorluyor. Böyle devam ederse vazifesinden alacağım onu. Hünkârımız ne der? Malum kendileri tayin etti. Yarına su yolladıysak onun da icabına bakarız elbet. Sultanım, Gülfem hatun. Derhal izahat ver. Dairemi tadilatını neden durdurdun? Bu benim kararım değil. Hünkârımızın emri. Ne emriymiş bu? Rahmetli valide sultanımızın dairesinin size tahsis edilmesine uygun bulmadılar. Hünkârımız ne vakittir harem işleriyle alakadar olmaya başladı? Yoksa sen mi söyledin bunu? Benimle alakası yok. Hürrem Sultan haberdar etmişler. Başka kim olabilir ki? Sultanım sakin olun. Tebrik ediyorum. Yine istediğini yaptırmışsın hünkârımıza. Daireyi aldılar elimden. İsabet olmuş. Validemizin aziz hatırasına saygısızlıktı bu. Hemen şikayet ettin değil mi? Hünkârımızın arkasına sığındın. Gözyaşlarınla kandırdın. Marifet göz yaşlarında olsaydı senin boy boy çocukların olurdu. Malum mütemadiyen ağlayan sensin. Kes sesini yoksa. Yoksa ne? Ne yaparsın? Mahidevran kabul et. Haremi idare edemiyorsun. Bence daha fazla rezil olmadan hünkârımızla konuş. Azlini iste. Yoksa hünkârımız seni azledecek. Haremi de terk edeyim istersen. Kimsenin huzuru kalmadı. Cariyelerin, ağaların, kalfaların yevmiyeleri ödenmiyor. Dediklerine göre uçan kuşa borcunu vermiş. Kimseye borcumuz yok. Aksine bolluk içindeyiz. Hazreder burada. İstersen ona sor. Sultanımızın hakkı var. Kimseye borcumuz yok. Yevmiyeler de ödeniyor. Demek öyle. Çok merak ediyorum Aydevran. Bunca harcaman kaynağı ne? Nereden geliyor bu altınlar? Üzerine vazife olmayan işlere karışma. İlaveten bir daha beni sakın şikayet etme. Kuvvetin yetiyorsa kendin çık karşıma. <laughs> Esir Hatice Sultanımız nasıl Gülfem Hatun? Bugün geleceklerini sanıyordum. İstirahat ediyorlar. Yarın şehzademizi uğurlamak için gelecekler zaten. <laughs>